Güle güle oturun. Artık orası sizin odanız.
Odaya ilk girişiniz çok önemli. Yatağa asla küs girmeyin.
Sen ne diyorsun ya?
E, muhabbetiniz bazen azalır, bazen çoğalır. Siz siz olun, birbirinize olan güveninizi kaybetmeyin.
Bu paravan bizim aramızdaki sınır olacak.
Çin Seddi'ni de örsen seninle arama hiçbir şey engel olamaz.
Sen benden gerçekleri saklayıp beni bir yalana inandırdığında benim kalbimde bize dair ne varsa yanıp kül oldu zaten. Biz dediğin ne varsa yansın kül olsun.
Artık sizi ayırmak daha kolay.
Nereye götürüyorsun sen beni?
Pişman olmayacağım bir yere.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.